Merhabalar, ismim Yasin Yiğit. Zeytinburnu Belediyesi Kültür Merkezi Ud kursu öğretmeniyim. Sinopluyum. Ud enstrümanını ortaokullu yaşlarımda Sinop Belediye Konservatuvarı'nda başladım. Ee, Belediye Konservatuvarı müzik eğitimimden sonra e, üniversite eğitimimi Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Türk Müziği bölümünde tamamladım. Çocuk yaşlarda müziğe ve enstrümanlara olan aşkımdan dolayı e, birçok farklı enstrümana heveslendim, merak ettim, öğrendim. E, liseli yıllardan beri bateri enstrümanıyla, vurmalı sazlarla ilgili. Üniversitede ise klarnet enstrümanıyla meşgul oldum. Üniversite eğitimi bittikten sonra yüksek lisansımı tamamladım. Müzik öğretmeniyim. Bunun dışında profesyonel olarak bateri enstrümanıyla ilgileniyorum. Buraya bu sene başladık. Zeytinburnu Kültür Merkezi'nde derslerimize. Gayet güzel gidiyor, mutluyuz. Öğrencilerimiz gayet başarılı. Emin adımlarla ilerliyoruz.
Merhabalar, Sema Yılmaz ben, kırk dört yaşındayım. Eylül ayında Zeytinburnu Kültür Merkezi'nde ut kurslarına başladık. Ee, ilk bir ayımız solfej bilgileriyle geçti. Eğitimimiz Yasin hocamız tarafından veriliyor. Aldığımız eğitimden çok memnunuz. Güzel, sıcak bir ortamımız var burada. Hepimiz bir takım deneyimlerle bu kursa geldik. Ben de çocukluğumda bir eğitim almıştım. Şu an daha keyifli bir ortamda geçmişte yapamadıklarımızı yapmaya başladık. Tekrar şarkı çalabilmek, söyleyebilmek, bu huzurlu ortamda olmak bizim için çok güzel.